Hava almak için biraz geç değil mi?
Korkuttunuz beni.
Dur tahmin edeyim. Demir'i bekliyorsun.
Evet, Demir'i bekliyorum.
Seni anlamıyorum Esma.
Niye?
Tamam, aşıksın. Biliyorum. Buna saygı da duyuyorum ama hala vazgeçmiyor olmana bir türlü inanamıyorum.
Niye vazgeçeyim ki? Ben Demir'i seviyorum. O da beni seviyor. Demir'le aramızdaki sevgiyi bir felaketmiş gibi gören sizsiniz. Hem Demir için benim şoförün kızı olmamın hiçbir önemi yok.
Peki senin için Birnur'un hamile olmasının da mı bir önemi yok?
Ne?
Bilmiyor muydun? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bunu benden duymamalıydın. Ona söylemiştim. Bunu bilmeye hakkın olduğunu söylemiştim. Esma, iyi misin?
Söylemedi. Bana söylemedi.